Herkese merhabalar. Haftanın son işlem gününde İngiltere'de açıklanan veriler beklentileri pek fazla karşılayamadı. Yurt içinde ise sanayi üretimi ve perakende satışlar verisini aldık. Bunun haricinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize etti. Bu gelişme sonrasında T L varlıklar üzerinde bir miktar tansiyon arttı. Dolar tarafı hala güçlü. A B D on yıllık tahvil faizleri ise yükselmeye devam ediyor. A B D'de Michigan Tüketici Güven Endeksi Mart ayında seksen üç ile beklentilerin üzerinde bir artışa işaret etti. Bu hafta özellikle A B D başta olmak üzere Türkiye, Japonya ve İngiltere Merkez Bankaları toplantıları takip edilecek. Bugün ise yurt içinde bütçe dengesi, Euro bölgesi, Euro grup toplantısı ve A B D tarafında New York Empire State İmalat Endeksi önemli gündem maddeleri içerisinde yer alacak.
GANN Markets, gelecek sizin ellerinizde.